Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden iş analisti Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere 9.0.48 sürümünü desteklemiş olduğumuz Demirbaş Excel aktarım desteğinden bahsediyor olacağım. Yeni sürümümüzle beraber artık Demirbaş programı içerisinde Demirbaş Bilgi Kartı ekranı, Demirbaş Yeniden Değerleme Bilgileri ekranı, Devir Amortisman Bilgileri ekranı ve Değerleme Oran Girişi ekranlarında Excel aktarımını kullanabileceksiniz. Demirbaş programı içerisinde Excel'den aktarım işlemleri için Demirbaş Bilgi Kartı ekranından bir örnek yapalım. Bu ekrana geldiğiniz zaman Excel'den aktarım butonuna tıkladığınızda karşınıza gelen ekran üzerinde Excel dosyasından ya da hızlı veri girişi seçeneklerinden birine göre ilgili aktarımlarınızı yapabilirsiniz. Örnek olarak Excel dosyasını seçelim. Artı butonuyla kaydetmiş olduğunuz aktarım Excel'inizi seçimini yapalım. Daha sonra ileri butonuna tıkladığınız zaman program karşınıza kolon isimlerini ve aktarılacak olan Excel kolonlarınızı eşleştirmenizi isteyecektir. Burada yıldızlı olarak görünen alanlar zorunlu alanlardır. Bunları muhakkak girişlerini yapıyor olmanız gerekecektir. Burada Excel'de yer alan alanlarınızın eşleştirmesini yapmanız gerekmekte. Bunları yaptıktan sonra aktarım işlerinize devam edebilirsiniz. Eşleştirmeler tamamlanıp ileri tuşuna bastığınız zaman Excel aktarımından Netsis'e aktarılacak olan verilerinizin bilgisini yine ekran üzerinden izleyebileceksiniz. Durum açıklaması henüz aktarım başlamadığı için beklemede görünmekte. Aktarım başarılı bir şekilde tamamlandığında aktarıldı. Herhangi bir hata alındığında ise aktarılamadı şeklinde bilgi görüyor olacaksınız. Yine buradaki grid alanda hangi veriler hangi bilgilerle aktarılacak bunların detaylarını görebilirsiniz. Aktar butonuna tıklayarak Demirbaş bilgi kartlarının otomatikman Netsis içerisinde, Demirbaş programı içerisinde açılmasını sağladık. Yine bunun gibi aynı zamanda devir bilgileri amortisman ekranı, değerleme oran girişi ekranı ya da yeniden değerleme oranlarının girilmiş olduğu ekranlardan da Excel aktarımı yapabilirsiniz. Bunu bir örnek olarak tekrar Demirbaş yeniden değerleme ekranına gelelim. Yine burada Excel aktarım butonuna tıkladığınız zaman gelen ekranda hızlı veri girişinden kendiniz manuel veri girişini yapabilirsiniz. Veyahut da Excel dosyasından yine az önce gösterdiğimiz gibi aktarım dosyanızı seçebilirsiniz.
İleri butonuyla eşleşme yapacağınız kolonlar varsa bunların eşleşmesini yapmanız gerekecektir. Tekrar ileri butonuna bastığınız zaman yeniden değerleme ekranına hangi bilgiler aktarılacak bunu görebilirsiniz. Aktar butonuna tıkladığınız zaman da ise ilgili verilerin aktarımı gerçekleşecektir. Bu düzenleme ile beraber artık Demirbaş programı içerisinde Demirbaş bilgi kartlarınızı, yeniden değerleme bilgilerinizi ya da devir amortisman bilgilerinizi Excel aktarımıyla daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Teşekkürler.